Merhaba arkadaşlar. Size yeni bir site tanıtacağım. Bu site Flash Score'la eşleştirilerek analiz yapımında kullanılıyorum. Genelde birçok iddaa analizi yapanlar Golden Bet'i de kullanır. Sadece Golden Bet kullanarak. Ama biz iki siteyi karşılaştırıp analizler yapacağız. Bu siteyi yaklaşık bir seneden beri takip ediyorum. Nasıl nasıl işliyor diye. Sitenin en küçük özelliklerden bahsedeyim. Gold, Vol, Risk, Not Way. Yani bunlar sitenin en iyi analizleridir. Mesela Gold'a bastığımızda bugün verdiği maçların hepsini tutturmuş neredeyse. Hatta hepsini tutturmuş. Şunu hatta Türkçe yapalım. Bir saniye bekliyoruz. Çevir. Bakın arkadaşlar, verdiği maçlara bakın. Bugünün verdiği maçlarda bir, iki, üç, dört, dört maçı bilmiş. Bir tanesini bilememiş. Yani gayet iyi. Bunları biz analiz yaparken ben günde her gün nereden baksan sekiz dokuz kupon yapıyorumdur. Maç varsa tabi. Ama hiçbir şekilde ben oynamıyorum iddaa. Bir arada nesine nokta com'dan oynuyorum. İşte geçen de oynadım iki üç tane kupon. Onlardan bayağı yüksek miktarda para tutturdum. Başka şekilde öyle çok nadir oynuyorum. Ama analiz yapmayı seviyorum. Analiz çünkü hoşuma gidiyor. Hem Facebook'ta bazı fan sayfalarını gördüm. Milletten para dolandırıyorlar. O yüzden ben de bu şekilde video çekiyorum. Ee, yarın akşam size bu sitenin nasıl kullanıldığını öğreteceğim ve Flash Score'la nasıl karşılaştırdığımızı bakacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.